Evet sevgili dostlar, yeni bir bilgilendirici videoda karşınızdayım. Bu videoda araç alırken, özellikle yüksek kilometreli bir araç alırken yaptırmamız gereken e, ilk testten bahsedeceğim. Ben bunu daha önceden detaylı olarak zaten başka bir araç üzerinde yapmıştım. Şimdi de e, o aracımız düşük kilometreliydi. Şimdi ise yüksek kilometreli bir araç, e, üç yüz yirmi sekiz bin kilometrede bir aracımız var. E, bir beş Hyundai Accent. Bakalım bu motorun gerçekten e, kompresyon değerleri e, birbirleriyle tutarlı mı? Eğer aracınızda bir, hani illa ilk araç alırken değil de aracınızda herhangi bir sıkıntı görüyorsanız, yani çekiş düşüklüğü, performans düşüklüğü, bujileri falan vesaire değiştirip veya işte enjektör bakımını vesaire yaptırıp daha sonrasında hala bu performans düşüklüğünü görüyorsanız ve segmanlardan veya subaplardaki kaçaklardan dolayı düşünüyorsanız, o zaman yaptırmanız gereken veya yapmanız gereken testlerden bir tanesi e, kompresyon testidir. Kompresyon testi için e, dizel enjektörlerin veya benzin, e, benzinli motorlardaki bujilerin sökülmesi lazım. Ben bujilerimin hepsini teker teker söktüm. Hepsini söktüm çünkü motoru şimdi birazdan çalıştıracağım. Ee, sadece marş yapacağım. Çalıştıracağım derken yani komple e, çalışmayacak. Ve o yüzden dördünü birden söktüm ki rahat bir şekilde marş yapsın. Ee, şu şekilde bir tane de benim kompresyon test aleti kullanıyorum. Çok çeşitli modelleri var. Ee, çeşitli aparatları vesaire oluyor gördüğünüz gibi. Ben bu aparatı e, şu an dördüncü silindirime bağladım. Enjektör, e, pardon buji yuvasından bunu bağlamış bulunmaktayım. E, aracımın marş yaparken ate-, e, yakıt sistemini de kesmeniz lazım ve yakıt sigortasını ya da benim yaptığım gibi koltuğun altındaki benzin fişini sökerseniz aracımız marş esnasında en azından benzin püskürtmeyecektir. Benzinin veya mazotun püskürtülmemesi gerekiyor. Test sonucunu e, olumsuz olarak etkileyecektir. Çünkü sıvılar sıkıştırılamıyor. Az da olsa test sonucunda yanılma payı e, bize sebep verebilir bu yakıtı kesmezseniz eğer. Şimdi ben kompresyon e, göstergemde, manometremde daha doğrusu, o alt kısmını buji yuvasına bağladım. Ee, siyah olan yerler bar, kilogram bölü santimetre kare, ikiden yirmiye kadar gidiyor. Ee, mavi olan rakamlar ise elliden üç yüze kadar giden rakamlar ise P S I olarak bizim değerlerimiz e, veriliyor. Şimdi benim bu testi yapmamdaki sebep e, hem size göstermek hem de e, aracımdaki kompresyon değerlerini görmek. Ben bunu daha önceden yapmadım. Şu an kamera karşısında ilk kez sizle yapıyorum. Dördünü birden yapacağız sırayla ve isterseniz fabrikasyon değerleriyle, ki bu fabrikasyon değerlerine ben bakmadım. Ee, çok önemsemediğim için, ama elinizde bir fabrikasyon değer yoksa bunu e, birbirleriyle kıyaslamanız lazım. Yani mesela hepsi işte iki yüz P S I çıktıysa hepsinin iki yüz P S I yaklaşık, yani yüzde onluk bir hata payı olabilir. yüzde onu geçmemesi gerekiyor. Veya işte hepsi on dört bar çıktıysa hemen hemen on üç buçuk, on dört buçuk bar civarında e, değişebilir. Ama bir tanesi on bir bar, on bar vesaire çıkıyorsa oradaki hatta, yani silindirde sıkıntı var demektir. Şimdi testimize başlayalım ve sonuçları birlikte görelim.
Evet, şimdi dördüncü silindirime manometrem takılı, yakıt attım kesik, marşımı yapıyorum. Evet, hemen hızlı bir şekilde, tabii ki kameradan daha net gözükmüştür ama evet, yaklaşık iki yüz P S I'ye gelmiş ama yüz doksan P S I diyebilirim. Yavaş yavaş düşüyor basınç değerimiz. Bu şekilde yüz doksan P S I veya işte on üç buçuk bar diyebiliriz. Sıfırlıyorum. Testi bir kez daha tekrarlayalım. Evet, yine yaklaşık evet on üç buçuk bar civarında bunun e, test dördüncü silindirin P S I değeri. Şimdi ise üçüncü silindirime takacağım. Şu an üçüncü silindirime takılı. Marş yapıyorum. Evet, değerimiz yaklaşık e, on bir on buçuk civarında, on buçuk bar diyebiliriz. Yaklaşık yüz elli P S I civarında. Sıfırlıyorum. Bir kez daha yapıyorum. Evet, yine yaklaşık on bir bar civarında gördü. Bir önceki silindirimiz bizim yaklaşık on üç buçuk barı görmüştü. on bir bar. Arada yaklaşık iki buçuk barlık bir fark var. Hemen diğer silindirimize geçelim. Şu an ise manometrem ikinci silindirime takılı. Şurası da birinci silindirimiz. Ve hemen marşımıza bakalım. Evet, marş yaptık. Ve yaklaşık evet on dört bar, yani on üç, on üç bar civarında, on üç buçuk bar civarında e, yine maksimum değerine ulaştı. Sıfırlıyorum. Tekrar yapıyorum. Bu arada motorumun yağı yeni. Yeni yağ yapıyoruz. Evet, yine yaklaşık on dört on üç buçuk bar civarında e, bunun basınç değerlerini gördük. Bu şekilde. Şu anda da ise birinci silindirime takılı son testimizi yapıyoruz.
Evet, yine yaklaşık evet on üç buçuk bar civarında ben bunu yakalayabildim ki kameradan hani sizler gördüğünüzde belki on dört barı da anlık olarak vuruyordur. Ama e, en azından diğerleriyle sonuçlar aynı hemen hemen. E, üçüncü silindirimiz hariç ama sonucu ben e, teyit etmek amacıyla bir kez daha yapıyorum. Evet, yaklaşık bir iki saniye marş yaptıktan sonra evet yine yaklaşık evet on üç buçuk on üçten düştüğünü gördüm. Ee, bu şekilde e, yavaş yavaş da düşüyor. Bunu da görebiliriz. Aslında hemen hemen hepsinin on üç ile on dört bar arasında olması gerekiyor. Ee, benim buradaki üçüncü silindirimde ise e, bir eksiklik var. Ee, burada şunu yorabiliriz. Ya ölçü aletini takarken eksik veya yanlış taktım. Oradan bir basınç kaçağı oldu. Ya da gerçekten motorda bir sıkıntı var. Ee, dolayısıyla bu tarz işlemlerde testi o silindir için bir kez daha yapmamız gerekiyor. Ben o silindir için testi bir kez daha yapacağım. Daha sonrasında bu işlemi yorumlayacağım. Evet, üçüncü silindirime ikinci kez bu te- test cihazını taktım. Hani en azından montaj hatasını giderebilmek adına ve sonucu daha iyi görmek için ve yorumlamak adına. Çünkü eğer bir masraf yapılacaksa buradaki test sonucunun doğru ve güvenilir olması gerekiyor. Şimdi cihazımız bağlı. Tekrar marş yapıyorum. Sonucu birlikte göreceğiz. Ben de bilmiyorum çünkü. Daha önce dediğim gibi kamera karşısında yapıyorum ilk defa. Evet, test sonucuna hemen bakıyoruz. Yaklaşık evet on iki barı görmüş gibi ama test aleti düştüğü için ben bunu bir kez daha yapacağım. İşlemi boşalttık, şeyi boşalttıktan sonra havasını. Evet, ayarlamasını yaptıktan sonra bir kez daha marş yapıyorum. Evet, marşımızı yaptık ve test sonucumuzda yaklaşık evet on bir buçuk bar civarında. Az önceki testimde on bir bar civarında görmüştüm ki on ikiyi vurdu gibi hemen hemen. Ee, diğer testlerimde de on üç buçuk civarında, on üç buçuk on dört bar arası, yani hemen hemen iki yüz P S I görürken bir alttaki bölümümüzde yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş P S I, yüz altmış beş P S I civarında. Ee, yaklaşık hani yüzde yirmilik bir düşüş var üçüncü silindirde. Bu da tabii ki motor performansını otomatik olarak illaki etkileyecektir. Ama eğer bu dokuz on bar olsaydı çok daha büyük sorunlar meydana gelecekti. Ee, bu motor açıldığı zaman özellikle üçüncü silindirin, e, bakımlarının daha güzel yapılması gerekiyor. E, nedir şimdi problem? Muhtemelen problemimiz, e, ya subaplarda bir aşıntı var. Buradaki basınçlar bir miktar daha üçüncü silindirden kaçıyor. Ya da, e, segmanlarında bir sıkıntı var. Piston segmanlarında bir sıkıntı var. E, bu segmanlardan da illaki karter tarafına doğru bir miktar, e, kompresyon kaçağı olabiliyor diyebiliriz.
Tabii ki bu durumda motor açılması gerekiyor mu, açılmaması mı gerekiyor? Bu tamamen sizin kullanımınıza ve performans beklentinize bağlı. Ee, şu an aracın öyle çok ciddi bir performans kaybı yok. Rampalarda falan güçten düşme yok. Araba doluyken fark etmez. Ee, otomatik bir araç zaten. Bunu da tabii ki sizin kendiniz yorumlaması gerekiyor. Ama buradaki benim üçüncü silindirirdeki değer fabrikasyon değerlerinin, yani, e, diğerlerini on dört bar, yak on üç buçuk on dört bar arası referans alacak olursak en düşük, e, on bir buçuk hadi diyelim on bir buçuk, e, pardon on iki buçuk bardan aşağı olmaması gerekiyor. E, iyi bir performans için. Ama on iki buçuk on iki bar da, e, kabul edilebilir, kısmen kabul edilebilir değer. Dediğim gibi sizin yorumlamanız gerekiyor, kullanmanız gerekiyor. Yağ eksiltiyor mu, eksiltmiyor mu vesaire vesaire. E, söyleyeceklerim bunlar. E, umarım sağlıklı ve hani, e, kazasız sürüşler dilerim sizlere. E, benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.